Peki kardeşlerim, insan Allah'ın kendisine vermiş olduğu rızkı niye başkalarıyla paylaşmaz? Sebebi nedir? Yani hep bana hep bana niye der insan? Çünkü insan bir şeyi başkalarıyla paylaştığında azaldığını düşünür. Yani eğer ben Allah'ın bana verdiğini başkalarına verirsem, ben bu verdiğim zaman benim yanımdaki azalır diye insan korkar sürekli. Mesela sen diyelim şimdi gittin maaşını aldın, üç bin dört bin T L neyse maaşını aldın cebine koydun. Şimdi infak etmen lazım. Nasıl düşünüyorsun mantık olarak? Ben diyorsun şimdi bu üç binin işte yüzde onunu versem üç yüz T L yapar. üç yüz T L gitti mi geriye iki bin yedi yüz T L kalır. Ben ay sonunu nasıl getireceğim diyorsun. Hesap yapıyorsun. Oysa Allah Azze ve Celle'nin sünneti böyle işlemez kardeşler. Siz üç binden üç yüz verdiğinizde o üç bin, üç bin üç yüz olur. üç bin, iki bin yedi yüze düşmez. Bu Allah'ın sünnetidir çünkü. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede diyor ki وَمَا أَنْفَقْتُم مِّنْ شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ وَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. Sizin infak ettiğiniz ne varsa Allah onu mutlaka getirir yerine koyar. Çünkü Allah rızık verenlerin en hayırlısıdır. üç binden üç yüz çıktığında geriye iki bin yedi yüz kalmaz demek ki. Geriye kaç kalır bu ayeti kerimeye göre? üç bin kalır tekrardan. Bir de Buhari ile Müslim'in Allah Resulü'nden naklettiği, Allah Resulü'nde Allah dedi ki dediği bir hadiste Allah Azze ve Celle diyor ki yebne Adem enfik unfik aleyk. Sen infak et, ben de sana infak edeyim diyor Allah Azze ve Celle. Yani sen ver, sen verince ben de karşılığında senin verdiğin aynısını sana vereyim diyor Allah. Şimdi buna göre ne oldu o zaman? Senin o üç binden üç yüzü çıkardığında üç bin üç yüze çıktı tekrardan. Yani senin verdiğinin aynısını Allah getirdi, senin malının yerine koydu. Veya bu ilim olarak düşünün kardeşlerim. Çoğu insan ilim talebesidir, hocadır, alimdir neyse kendisini eve kapatır, kendisini bir, bir odaya kapatır. Benim çalışmalarım var, benim bir şeyler okumam lazım, benim bir şeyler yapmam lazım der. Ömür biter, adam ne geriye kendisine faydalı olacak ne de müminlere faydalı olacak bir eser bırakmaz. Yani azalır korkusuyla, vaktim gider korkusuyla kendini kapatınca Allah ona fazlasını vermediği gibi elinde olanın bereketini de elinden çekip alır. Ama ilmini, öğrendiklerini insanlarla paylaşan insanlara bakın. Allah Azze ve Celle onların ilimlerine bereket katar. Daha fazlasını öğrenmelerini onlara kolaylaştırır. Bu her konuda böyledir. Allah'ın size bir rızık verdiğini düşünüyorsanız önce bakın etrafınıza, Rabbim bana ne, ne rızık verdi diye düşünün. Allah size bir rızık vermişse verdiği rızkı infak edin. Verdiği rızkın azalmasından korkmayın. Umulur ki Rabbim vermeniz sayesinde rızkınızı bereketlendirir. Fazlası fazlasıyla sizi daha dünyadayken rızıklandırır. Ahirette ise hiç hesap etmediğimiz ecirlerle bizlere muamelede bulunur. Allahümme amin.